Kıymetli kardeşlerim, bizler büyük günahlardan sakınacağız. Büyük günahlar hadis-i şeriflerde, bazı hadis-i şeriflerde üç tane, dört tane, yedi tane zikredilen ve bunların sayısıyla ilgili alimlerimizin değişik görüşleri vardır. Bazıları bunun yetmiş olduğunu, bazıları yedi yüz olduğunu söylemişlerdir. Bizler bütün küçük büyük günah ayrımı yapmadan hepsinden sakınmamız güzeldir. Bu okuyacağımız hadis-i şerifte ise aleyhissalatü vesselam Efendimiz büyük günahın dört olduğunu söylüyor. Onlardan biri el-işraku billah, Allah'a ortak koşmak en büyük günahtır. Ve bir kimse müşrik olarak ölecek olursa Allah Teala o kimseyi bağışlamaz. O kimse cehenneme gider. İkincisi ise ve ukukul valideyni, ana babaya karşı gelmek. Efendim bu da yani isyan etmek. Anne baba bir şey söylüyor, bu tam tersini yapıyor. Ancak anne baba sana kötü bir şeyi emredecek olursa o şeyde itaat etmezsin. Yoksa anne babamıza karşı hürmet etmemiz, onların dualarını almamız güzeldir değerli kardeşlerim. Üçüncüsü vakatrun nefsi. Bir başka canlıyı öldürmek, bir insanı öldürmek. Durduk yere geliyor, insanları katlediyor. Geçen de biri gitti, efendim birçok kişiyi bir anda vefa öldürdü. Hepsi Müslümanlardı. Efendim e, bu da büyük günahlardan biridir. Yani İslamiyet o kadar fazla kul hakkına önem gösteriyor ki birini haksız yere vurduğun zaman bunun karşılığını bile kıyamette göreceksin. Nasıl olur da e, bir insanın hayatına son verirsin? Dördüncüsü ise vel yeminul gamus, yalan yere yemin etmek. Yani yeminden sakınmamız lazım. Özellikle yalan yere yemin etmek. Bu da değerli kardeşlerim büyük günahlardan biridir. Allah Teala'nın hem ismini anıp hem de yalan yere yemin etmek, bu bir Müslümana katiyen yakışmaz. Rabbim bütün günahlardan cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.